Hafta sonu için dostlarımızla Çanakkale Seddülbahir'deyiz. Deniziyle, doğasıyla, sıcacık insanları, tarihi dokusuyla, isimli isimsiz sayısız kahramanıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kaderini belirleyen topraklardayız. Her yanı tarih kokan bu bölgede Doğanay Pansiyon'da konaklıyoruz ve bizi evimizde hissettiren işletme müdürü sevgili Mutlu Erten'le yaptığımız sohbeti birbirinden kıymetli görüntüler eşliğinde sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Kendinizden bahseder misiniz bize biraz?
İsmim Mutlu Erten. Seddülbahir köyünde doğdum. 53 yaşındayım. 53 senedir burada yaşıyorum. Turizmle uğraşıyorum. Turizmin yanında kışın tarımla bir iki hayvancılıkla da uğraştığımız oluyor. Böyle geçiriyorum hayatımı.
Ne zaman, nasıl başladınız bu mesleğe?
2007 senesinde başladım. Bir arkadaş vesile olmuştu. Onun vesilesiyle başladım. Sonra arkadaştan ayrıldık. Ben tek başıma devam ettim. 14 sene yaptıktan sonra bir süre ara verdim. 3 sene kadar. Yine kız kardeşimin kocası tekrar vesile oldu. Burasının işletmesini devraldık Doğanay Pansiyon'un. Şimdilik yeni başladık. 2 aylık bir serüven.
Peki çalışma hayatına kaç yaşında nasıl başladınız?
Çalışma hayatına 15 yaşında başladım. <laughs> O biraz zorlu bir süreçti. Köydeyiz. Köy hayatıyla başladık. Koyunlarımız, hayvanlarımız vardı. Dedemlerin yanında çiftçilikle, tarımla başladım. Askere gidene kadar o şekilde devam etti. Sonra askerlik. Askerden geldikten sonraki o dönem işte belirli köyde bazı sektörlerde çalıştıktan sonra bir evlilik geçirdim. Sonra Çanakkale'de kaldım. Kısa bir dönem orada yaşadım. Sonra tekrar köye geri döndüm.
Buradan hiç ayrılmayı düşündünüz mü? Yani hani buraya bağlılığınız nereden geliyor?
Ayrılmayı düşündüğüm çok zaman oldu ama bir şekilde hep çekti beni burada. Burası doğuştan buralıyız. Çok eskiden, çok atalarımızdan 1800'lü yıllardan beri köyün yerlisiyiz, buradayız. Aile büyüklerimiz, annemiz, babamız burada olunca ister istemez buradan da kopamıyorsunuz. Burada devam ediyorsunuz bir şekilde.
Ailede o zaman vardır herhalde Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda yer alan büyükleriniz.
Savaşta dedemin babası, anne dedem yer almış. Topçu Mehmet Çavuş diyorlarmış. Ben hatırlıyorum ama çok yaşlıydı. O gazi gelmişti. İlk önce Yemen'de savaştıktan sonra oradan tekrar köyüne buraya geri dönüyor. Sonra Çanakkale Savaşı patlak veriyor burada. Burada savaşa başlıyorlar ama herhalde yaş olarak biraz daha farklılar ki köy boşaltılmış savaş esnasında. Karnebel köyüne orada bir yere yerleştirmişler buradaki köyü. Orada savaşa gider, arada bir mola verirlermiş herhalde ki tekrar oraya geri giderler, ailesinin yanına geri gider, tekrar gelirmiş. Babaannemin de babamın da dedesi, anne babası o şehit olmuş burada. Onu tam eskileri çok bilmiyoruz. O kadar anlatılanlar kadar büyüklere pek yanlış yapmışız herhalde. Soramadık ya da sormadık ya da gerek görmedik. Şimdi aklımıza geliyor, kafamıza dank ediyoruz. Niye sormadık mesela? Niye dedemizi anlattırmadık? Niye sormadık?
Buradaki pek çok farklılaşmaya, pek çok değişime de tanık oldunuz herhalde. Nasıl geçti bu geride bıraktığımız 53 sene burası için, Seddülbahir için özellikle?
Yani köy için normal bir köydü. Sonradan yazlık deniz kenarı olduğu için biraz daha yazlık havasına büründü. İşte insanlar yazlık yaptırmaya başladılar. Ama 90 senesine kadar bir imar vardı burada. 90 senesinde birinci derecede sit alanı ilan edildi burası. Yapılaşmayı durdurdular. O zamana kadar yapılanlarla, dışarıdan gelen insanlarla iç içe geçtik şimdi. 2 senedir tekrar açıldı imara. Biraz daha şantiye havasına büründü köy. <laughs> O biraz sıkıcı. Milli Park vardı. 80 ile 2016'ya kadar ya da 2015'e kadar filan. Sonra şu anda bir Tarihi Alan Başkanlığı adı altında bir kurum kuruldu burada. O arada şehitlikler yapıldı. O dönemde yani o dönemde diyeyim yeni yeni şehitlikler yapıldı. Yeni yerleşim yerleri açılmadı ama şehitlikler açıldığı için bir de insanların o tarihi görmelerini sağladılar insanlara. Çok kalabalıklaştı o dönemde. Yani 18 Mart'la birlikte o dönemde kalabalıklaştı. Şimdi alan başkanlığı var. Onlar biraz daha tarihe önem veriyorlar ama biraz daha burada yaşayan halkı Ne derler ona, soyutladılar böyle biraz daha bizi ayırdılar diyeyim. Tarım yapmakta, hayvancılık yapmakta zorlanıyoruz. Çünkü dediğim gibi belirli bir yerlere kapattıkları için yapı iznine eskiden köy işlerinde de hayvan damlarımız, yerlerimiz yazlık binalar yapıldıktan sonra hayvan kokusu, sinek diye adı altında biz biraz daha dışarılara, tarlalara gittik. Ama şu anda oralara da izin verilmiyor. Yani 100 senedir tarımla uğraşan adamı getirip de otel yapacaksın, restoran yapacaksın diyemiyorsunuz. Ya dediğinizde de bir yere kadar yapabiliyor yani başarılı olabiliyor. Herkes her yerde her şeyi başaramıyor maalesef.
Peki bu noktada şunu soracağım. Yani mesleğin ya da turizmciliğin özellikle burada zor yanları neler mesela, keyifli yanları neler yani sizin açınızdan?
Ya her mesleğin kendine göre zor yanları var. İnsanla uğraşmak zaten belli başlı bir zorluk. Ama çok güzel tarafları var. Çünkü çok insanla tanışıyorsunuz. O insanlar bir yerden sonra sizin aileniz oluyor. Bir yerden sonra arkadaşınız oluyor. Hiç olmadık yerde size yardımcı oluyorlar.
Biz de burada konakladığımız süre boyunca çok sevdik sizleri, sizi ve beraber çalıştığınız ailenizi, yaklaşımınız, nezaketiniz, güler yüzünüz çok keyifli.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu da size muhtemelen çok keyifli kapılar açmıştır burada.
Siz ne kadar iyisiniz, biz de o kadar iyi olmaya çalışıyoruz.
Siz iyi.
Siz hizmet alırsınız, bir başka arkadaşınıza bizi tavsiye edersiniz. Biz daha iyi dostlar ve müşteriler ya da insanlar kazanırız. Onun için ne kadar iyi hizmet verirsek o kadar iyi olur bizim için.
Tabii bu sadece öyle hani müşteriyi kazanalım, iyi hizmet verelimle olacak bir şey değil. Biraz insanın içinde de olması gerekiyor değil mi?
Ya, evet, tabii, aynen. Sizin bu işe hevesiniz, merakınız, ilginiz olması lazım.
Yani
İstemeniz lazım, yapmak istemeniz lazım. Yapmak istemiyorsanız zaten başarılı olamazsınız.
olamazsınız. Çok güzel şey var böyle denizi, sahili, doğal ortamı, hele bu pansiyondan baktığımız zaman manzara efsane. Öte yandan tarihi açıdan da çok kıymetli. Hani bir yanda kale, bir yanda Yahya Çavuş anıtı, bir yanda gidiyorsunuz Mehmetçik Feneri, biraz daha gidiyorsunuz Abide.
Nasıl?
Genel olarak yerli turistin ilgisi hani son yıllarda bir artış var mı? Azalış var mı? Hani şöyle bir bakacak olursak bilançoya.
2000 ve 2010 yılı arası çok fazla talep vardı.
Talep var.
Yine aynı şekilde devam ediyor. Biraz daha az. 3 sene oldu bu işi yapmayalı. 3 sene sonra tekrar girdim.
Görüyoruz. Şu anda dolu geçirmemiz gereken bir zamanımız var. Aslında dolu olmamız lazım. %20 ile %30'da devam ediyoruz. Tabii bu bize otomatikman yansıyor. İster istemez moralleri de bozuyor. Düzelecek diyoruz. Çalışıyoruz, devam ediyoruz. İnşallah iyi olacak.
Bütün bunları yapmak da tabii çok kondisyon gerektiriyor. Bu formu neye borçlusunuz?
Vallahi dediğimiz gibi çok küçük yaşlarda başlıyoruz. Tarıma başlayanlar ister istemez o kondisyonu yakalıyorsunuz. Zaten o kondisyonu yakalayamıyorsanız <laughs> yapamıyorsunuz.
Buranın en doğal sporu da yüzme tabii herhalde.
Evet.
Sizi biz duyduk ki kondisyonunuzu en güçlü kaynağı oradan geliyor.
Ya herkes köy, bütün herkes köylü olarak değil ama benim öyle bir merakım vardı. Genç yaştan beri yüzerdim. Askerden sonra da öyle bir hayalim vardı. Hep Boğaz yarışına katılayım, Çanakkale Boğazı'nı geçeyim. Öyle duyardık işte Boğaz yarışları oluyor 30 Ağustos'ta falan. Ben o dönemden bu zamana kadar hep geçme hayaliyle yaşadım. 50-52 yaşında muhakkak ona sahip yapabildim, onu yapabildim. Geçen sene Çanakkale Boğazı yarışına katıldım ve geçtim. İnşallah bu sene de tekrar katılacağım. Seviyorum, yüzmeyi seviyorum. Yüzmek ayrı bir, herkesin zevk aldığı bir şey değil. Ben zevk alıyorum, zevk alarak yüzüyorum, hoşuma gidiyor.
İyi de bir spor.
Antrenman yapmanız gerekiyor. En az 3-4 kilometre günde yüzmeniz lazım ki hazırlanabilirsiniz. Yüzme, yani her spor dalı olduğu gibi antrenmansız bir şey olmuyor. <laughs>
<laughs> Valla biz sizi tanıdığımıza çok çok memnun olduk. İyi ki varsınız.
Biz de çok memnun olduk.
İnşallah hem tarım tarafında çok güzel gelişmeler olsun, hem turizm ayağında çok güzel gelişmeler olsun. Sizin de müşteriniz, kazancınız katlanarak artsın, bol olsun. Siz ne kadar çok insan tanırsa bence onların da o kadar şanslı olacağını düşünüyorum. Herkesi de buraya davet ediyoruz.
Tabii ki herkesi bekleriz. Tarihi, doğayı, buradaki ambiyansı görmek için biz buradayız. Onların hizmetindeyiz. Her zaman bekleriz. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
18 Mart Çanakkale Zaferinin 110. Yıl dönümünde Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve genci yaşlısı gözünü kırpmadan bu topraklar uğruna mücadele etmiş, canını feda etmiş sayısız kahramanı saygıyla, minnetle, şükranla anıyoruz. Ruhları şad olsun.